Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber perdede boşluk açma işlemini öğreneceğiz. Bildiğiniz gibi perdelerde de boşluk açabiliyoruz. Pencere, kapı veya elektrik mekanik rezervasyon boşlukları için perdelerde boşluk oluşturmamız gerekebilir. Daha sonradan karot makinesiyle perdede boşluk açmaktansa statik modelleme yaparken bu boşlukları açmak çok daha faydalı ve çok daha dayanıklı bir binaya sahip olmamızı sağlayacaktır. Döşemede de aynı şekilde bu tarz boşluklar oluşturuyoruz. Fakat bunu daha sonraki videolarda işleriz. Ben kolonlarımı oluşturdum. Şimdi perdelerimizi oluşturalım. Hem de alıştırma olmuş olur. Bu konuyu bir önceki videoda işlemedim. Çünkü biraz daha detay bir konu. Her yerde bulunmayabilir. Dolayısıyla ayrı bir videoda işlemenin daha doğru olacağını düşündüm. Daha faydalı olacaktır. Şimdi kat yüksekliğimiz kat genel ayarlarından bakalım. üç yüz santimetre. Yani perdemizin yüksekliği üç yüz santimetre. Hemen sağ taraftaki açılan pencerede de görülüyor. Yükseklik üç yüz santimetre, kalınlık yirmi beş santimetre yazıyor. Uzunluğunu da dört yüz seksen santimetre, yani dört nokta sekiz metre yazıyor. dört nokta sekiz metreden kastımız şu yöndeki mesafemiz. yirmi beş santimetreden kastımız şu yöndeki mesafemiz, üç metrede kat yüksekliğimiz zaten. Şimdi bu perde üzerinde bir boşluk oluşturmak isteyelim. Betonarme sekmesinin altında, duvar sekmesinin hemen sağında bir boşluk oluşturma komutumuz var. Şimdi bu açılan pencerede ayarlar kısmına girelim. Mesafeden kastımız perdemizi oluşturacağımız, referans aldığımız noktaya olan mesafesi. Örnek olarak bu kolonu referans olarak alırsak yüz santimetre ileriye gidip bu noktada, bu noktadan itibaren boşluğu oluşturacaktır. Dolayısıyla tam ortada olması için bu mesafe değerini hesaplamalarımız sonucunda tekrardan revize edeceğiz. Yüksekliği yüz santimetre, genişliği de yüz santimetre olan örnek olarak bir boşluk oluşturalım. Kalınlığı da yirmi beş santimetre olsun ki perdeyi tam olarak delmiş olalım. Orada bir boşluk oluşturmuş olalım. Tamam diyelim şimdilik. Perdem üzerinde gezindiğimde sizin de fark edeceğiniz gibi perde üzerinde yatayda mavi çizgiler çıkıyor. Mouse'umun hemen altında şu anda. Bu bir ön izleme aslında. Sol kliğimize basalım. Gördüğünüz gibi bir boşluk oluşturmuş oldu. E S C tuşuna basarak çıktım. üç boyutlu kısma geldiğimde de siz de görüyorsunuz ki boşluğumuz burada hemen konumlanmış oldu. Yüksekliği yüz santimetre, genişliği de yüz santimetre olan bir boşluğumuz var artık. Fakat tam orta noktada olmasını istersek şimdi kot ve mesafe ayarlarını yapmamız gerekecek. Perdemizin yüksekliği üç yüz santimetre idi. Boşluğumuzun yüksekliği de yüz santimetre. Dolayısıyla kot bilgisine yüz santimetre yazdığımızda zeminden yüz santimetre yukarı geldik. Kendisi de yüz santimetre. Geriye de yüz santimetre kalıyor ve dikeyde tam ortalamış olduk aslında. Biz yataydaki ortalama işlemimize geçelim. Perdemizin genişliği, şu kısımdaki genişliği dört yüz seksen santimetreydi. dört yüz seksen eksi yüz santimetre, yani boşluğumuzun genişliği yaptığımızda üç yüz seksen. Bunu da ikiye böldüğümüzde offsetimizi yüz doksan santim olarak buluyoruz. Buraya yüz doksan olarak girdiğimizde perdemiz sizin de göreceğiniz üzere sol tarafta ve sağ tarafta yatayda tam orta noktaya gelmiş vaziyette. Bizim istediğimiz de zaten buydu. Fakat perdede boşluk açma işlemi bazı standartlara tabi. Dolayısıyla bu işlemden geçmeden, başka bir işleme geçmeden önce bir geometri kontrolü yapmakta fayda var. Tamam diyoruz. Karşımıza iki tane hata çıktı. Boşluk genişliği perde genişliğinin yüzde yirmisinden daha büyük olamıyor diyor. Boşluk genişliğimiz az önce de belirttiğimiz gibi yüz santimetreydi. Perde genişliğinin yüzde yirmisinden daha büyük olamıyor diye belirttiğine göre perde genişliği dört yüz seksen santimetreydi. Bunu sıfır nokta iki ile çarptığımda doksan altı santimetre olarak buluyoruz. Dolayısıyla genişliğimizi doksan altı santimetre olarak güncellemek zorundayız. Hemen gelelim. yüz yerine doksan altı santimetre yazdık. Bir de tekrar geometri kontrolü yaptığımızda boşluk genişliği ile ilgili, boşluk yüksekliği ile ilgili bir uyarı vardı. Boşluk yüksekliği perde yüksekliğinin yüzde yirmisinden daha büyük olamıyor diyor. Boşluk yüksekliğini kaç hesaplamamız gerekiyor? O da perde yüksekliğinden geçiyor. Yani üç yüz santimetre çarpı sıfır nokta iki yaptığımızda altmış santimetre olarak çıkabiliyor. Bizim boşluğumuzun yüksekliği altmış santimetre olmak zorunda. Şu anda güncellemiş olduk. Fakat tekrar ebatlandırma yaptığımız için artık boşluğumuz perdemizin tam ortasında değil. Dolayısıyla tekrar bir mesafe ve kot değişiklikleri yaparak perdemizdeki boşluğumuzu tam orta noktasına almış olalım. Hemen kısaca genişliğimiz doksan altı santimetreydi. dört yüz seksen yani perde genişliğimizden doksan altıyı çıkartalım ve ikiye bölelim. yüz doksan iki santimetre olarak çıkıyor. Buradaki yüz doksan değerini yüz doksan iki yapalım. Yüksekliğimiz de altmış santimetre. Fakat bizim perdemizin yüksekliği üç yüz santimetreydi. üç yüz eksi altmış yapalım. Bunu da ikiye böldüğümüzde yüz yirmi. Yani kot değerimiz yerden yüksekliği, perdemizin alt kotunun yerden yüksekliği yüz yirmi santimetre olmak zorunda. Bizim kabul ettiğimiz şekilde, yani perdemizin tam ortasında bir boşluk oluşturmak istediğimiz için bunu bu şekilde yapmamız gerekiyor. Tekrar bir geometri kontrolü yapalım.
Herhangi bir hatayla karşılaşmadık. Bazı durumlarda eğer boşluğunuz perdenin orta üçte birlik bölgesinde değilse size aynı bu şekilde bir uyarı verecektir. Orta üçte birlik bölgesine almanız konusunda, yani perdemizi üçe böldüğümüzde bu orta noktada, orta bölgede olmasını isteyen bir standardımız da mevcut. Bu yüzden bir uyarı alabilirsiniz. En başında perdemizin ortalım, orta, orta noktasında bir boşluk oluşturmak istediğimiz için biz bu uyarıdan kaçınmış bulunduk. Fakat hemen bu uyarı ile ilgili bir örnek yapacak olursak mesafeyi, boşluğumuzun mesafesini altmış santimetre girelim. Gördüğünüz gibi orta üçlü birlik bölgesinden çok yüksek ihtimalle kaçmış olduk. Birinci bölgeye taşınmış olduk. Gördüğünüz gibi boşluk perdenin orta üçte birlik bölgesinde değil şeklinde bir uyarı verdi. Hemen eski haline getirerek, yanılmıyorsam yüz doksan iki idi. Bu uyarıdan da kurtulmuş olacağız. Hemen tekrar bir kontrol yaptık. Evet, seçilen objelerimiz kontrollerimize uygun oldu. Dolayısıyla perdede boşluk oluşturma işlemimiz tamamlandı. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, sorularınız ve yorumlarınız varsa yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.